Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlere benim de hali hazırda kullanmış olduğum Philips'in bu harika monitörünü tanıtacağım. Bu monitör özellikle arkadaşlar kasası, görünüşü, kullanımı itibariyle hem ofis için hem de oyun için kullanmak isteyenlere birebir sevgili dostlar. Böyle ışıklı mışıklı monitörü ofisin orta yerine koymak istemiyorsanız ama arada da oyun oynamak istiyorsanız bu monitör tam size göre sevgili arkadaşlar. Özelliklerine gelecek olursak 1 ms tepkime süresine sahip VE panelli bu monitörümüz 1080p çözünürlüğe sahip, 4 Hz yenileme süresi, 1 adet HDMI ve 1 adet de DisplayPort girişiyle bizleri karşılıyor. Yukarı aşağı yön hareketiyle monitörü hareket ettirebiliyoruz. Sağa sola dönüşlerde bize bir etki sağlamıyor ama bu da benim için yeterli zaten genelde sabit kullanıyorsanız. Oyun performansı olarak ben oldukça beğeniyorum. Hem 1080p olması bana birçok yerde de yazılımda da kolaylık sağladığını söylemeliyim arkadaş. Kesinlikle tavsiye ettiğim 3000 TL civarında alabileceğiniz en kaliteli piyasadaki monitörlerden biri olduğunu da söylemeden geçmeyeyim.